Kanka.
Ya ne oldu?
Şuna mı bassak diyorum.
Yok ya. Bence basma.
Ama o zaman kaçarız okuldan. Şuraya bassak.
Bilmiyorum kankacığım.
Ben basıyorum.
Ben de.
Allah. Bu robot mu?
Dur.
Öğretmen robot mu?
Bilmiyor muydun? Bilmiyor muydun bak tekerleğini.
Hayır. Ana. Ne oluyor lan kadına?
Gel gidelim, çıkalım çabuk.
Gidelim. Evet. Kaç kaç.
Hı?
Ay ne oluyor? Işıklar gitti.
Akşam oldu. Nereye gideceğiz?
Gel kanka, beni takip et, beni takip et. Bilmiyorum ama takip et yine de.
Yine de ayrılmayalım.
Evet. Yok, geç gel gel. Hayır.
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 Okey.
Aa, başım gitti.
Ah ne oluyor? Başım ağrıyor. Ah.
Ah, gel. Buradan mı gidek, buradan mı?
Bence buradan.
Buradan. Buradan gittik mi?
Evet. Ama şimdi şu taraftan gideceğiz, gel.
Allah. Gittik gittik. La benim öğretmen geldi. Aa.
Kanka ben hala geziyorum. Korkuyorum kanka.
Kanka evet, o tarafa gitti kanka. Gel bura gel. Oraya gel. Evet oraya. Sonra dön.
Evet bura.
Hı.
Galiba bilmiyorum.
Oraya olacak.
Kanka korkuyorum.
Allah, benim yine öğretmen geldi.
Aha bura. Düz gideceksin hep. Kanka.
Düz.
Evet.
Ha. Hayır, beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Beni...
Dur.
Ay, korktum.
Bravo. Lan bu çubuk kraker kim?
Çekirde bu, çekirde.
Çekirge mi?
Evet.
Allah.
Ay birazcık şu. Ah, ayağım ağrıyor.
Ay benim de kanka.
Burada ben.
Kanka bu ay. Kanka bunlar bayıltıyor galiba. Ana. Ana. Ya biz ne hallere düştük ya. Annem de gitmişti tam Avusturya'ya. Babam da.
Aa, ayağım kırıldı.
Ne oldu? Ay bunlar şey değil mi? Neydi? Ay ayağım vallahi benim de ayağım acıttı.
Ayağım kırıldı. Gel ben ilk gidiyorum. Allah kız.
Ana. Dikenler çok kötü. Ah. Ah dikenler.
Ben geçiyorum.
Dikenler gerçekten çok kötü.
Tamam, ben seni bekliyorum yukarıda.
Ben geliyorum. Geliyorum. Ay ayağım ağrıyor. Bu ne?
Nereden? Bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne?
He galiba şeyli. Ah.
Öldün mü?
Şeyli bunlar.
Ha, ben buradan geçtim. Ben geçtim yine.
Şeyli. Neydi adı?
<laughs>
Ah.
<coughs> Nem nem nem.
Sen niye bu kadar öksürüyorsun? Hasta gene mi getirdi annesini?
Evet, buraya bayılttı benim. Öğretmen okula gittim ya.
Buraya. Aa, ne güzel.
Ne? Basketbol oynayalım.
Evet. Çık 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 çık. Atla atla.
<gasps> Buraya sıkıştıralım.
Evet.
Basketbol zaten teker onun ki. Benimki sıkışmadı ya.
Benimki de az sıkıştı. Ama geliyor geliyor geliyor.
Benimki de geliyor. Eda yanında benimki.
Nereye gidelim? Şu taraf galiba.
No, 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 no.
Şu taraf, şu taraf.
Bu taraf zaten gördüm ben hemen.
Evet, hemen şunu gördüm.
Atlayacağız tamam mı? Orada bir şey var, onu biliyorum. Atla hemen.
Aha, burada bir şey var. Gel gel gel.
Aa! Ay ayağım.
Balon.
Ana balon. Atlasana sen.
Hayatta atlamam.
Ben atlıyorum. Ana ana. Tuzakmış.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tuzak mı?
He, tuzak.
Biliyordum.
Burası.
O yüzden atlamadım ben valla.
Geçtim ben hemen.
Aha.
Bu ne ya? Ben geçtim.
Ben hemen ölüyorum ya. Ben bu şeylerde ölüyorum gerçekten.
Ben parkurda çok iyiyim arkadaşlar.
Bu parfüm çok kötü kokuyor vallahi, çok kötü. Çiş kokuyor la bu.
O öğretmenin dişi olmasın. Zaten, aa ben de düştüm.
Aa.
Zaten tuvaletten aşağı inmedik mi?
Ya beni bekle dur.
Tuvaletten aşağı inmedik mi?
Tuvalet mi o?
He.
Tuvalet miydi?
Tuvaletti.
Ya Allah, tuvaletten aşağı inmiş.
Yani çiş.
Ya tam geçiyordum, öldüm ya, bu ne? Sen bana öğret, tamam mı?
Hopla hopla hopla.
Sen bana öğret.
Tamam. Bak şimdi. Hopla. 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 Bitti.
Oo, güzelmiş.
Yani ben hoplamadım.
Sen geçmişsin hemen beni gerizekalı.
Ne yapayım? Benim mi bekleyeyim?
Ya bekle gerizekalı. Korkuyorum ben burada.
Ben buraya bakıyorum yukarı, hemen geliyorum yanına.
İnşallah hiç düşmem.
Vorsicht vor der Ente. Ördek var.
He, ördek.
Ana!
Ne oldu lan?
Ördek. Şimdi oraya bakacağız tamam mı? Ben ayağım.
Vorsicht vor Per der Ente. Vorsicht vor der Ente.
Bak.
Dikkat et enteye. Ay.
Sesini açayım.
Bu ne lan, vek vek deyip duruyor. Nerede lan geçiş?
Aa, burada burada. Geliyor Eda.
Biliyorum benimki de. Ama sus, elinin körü.
Aa, yolu bulduğunu söyle.
Ay vallahi yoruldum şu an. Geçici arıyorum. Şey. Anam TN'lerine tüküreyim.
Buldun mu?
He?
Buldum.
Yok. Ya devam ediyorum.
Arkamda valla.
What? What?
Aha buldum.
Nerede? Ha burada adını gördüm.
Hayır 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 hayır.
Adını gördüm, adını.
Hayır hayır hayır. Hayır kaç sen.
Aha buldum, adımı buldum.
Ben buldum da şey gidemedim.
Gel gel.
Hah. Ay korkunçtu ya.
Ay. Aa buradan.
Aa, bura bir yere gidiyor.
Evet ben hissettim hislerimle.
Ama evet.
No.
Hani bizim güçlerimiz var ya.
Gelmesen daha mı iyi olur? Ay, çocuk fotoğraf çekiniyor.
Niye?
Ördek ne zaman oraya girmiş?
Fotoğraf mı?
Yalan fotoğrafı.
Buradan mı gidiliyor?
Yalan fotoğrafı kesin. Komşular diyor ki biz tatile gittik.
Ben gelemiyorum ya.
Bak sana göstereyim çekimi. Çıktım. Bak. Gördün mü? Yolladım sana.
Telefon. Aha evet. Oha.
İşte ben. Bu adam kim acaba?
Bilmem. Bu adam belki kişilindir. Bilmiyorum öyle.
Tabii ona benziyor elinde.
Ya öbürkü sezon o gelirse? Olabilir.
Allah korkuyorum ben bunlardan.
Evet ben de. Annesi babası çocuğu. Galiba öyle. Çok tatlılar çünkü.
Ay gir. Ay bu niye kapanmıyor?
Girmiyor. Aha.
Ay gir gir.
Bak dedim sana kesin bura.
Aha.
Aa, kolaymış bura.
Burada da ben ölüyorsam.
<laughs> Burada ben hiç ölmedim.
Burada da.
Şöyle yukarıya bakacağım.
Bir kere ölsem ne olur?
Yukarıya çıkacağım tamam mı canım? Canımız. Canım benim yukarıya. Ben bittim bile.
Ben arkandayım.
Ne? Kunstunterricht. Kunstunterricht.
Allah.
Allah biz bittik.
Bunlar kim?
Bu ne? Bakayım dur.
Kukla.
Vermeide die Scheiße ein. He, kuklalara değmeyeceğiz.
Onlara değmeyeceğiz. Kaç kaç.
Ne oluyor?
Şu boyama yere bak.
Bismillah korkunç abi bunlar.
Geçtik. Oh, atlayak mı burada?
Aa, bitti.
Ana!
Ben atladım valla.
Ben de atladım. Bu ne ya?
İşte.
Allah.
Allah.
Öğretmenim. Öğretmenim. Canım benim, canım benim.
<laughs>
Seni ben pek çok, pek çok severim. Ne? Pek çok mu? Ne bağırdın ya?
Bağırıyor lan.
Üf, bak hemen fake yapayım mı? Fake. Ay değil mi lan? Ya.
Hey, fake yaptım.
Fake yaptın ama öldün. Bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Başı. Hui.
Bak yine atarım.
Ay. Geleceğim dur. 3, 2, 1, 0, başla.
Şuraya da fake atayım.
Başla, başla, başla.
Geçme oradan.
Öylesine geçtim ha. <laughs> Aç hocam.
Bu da bağırıyor valla, buraya kadar çıktı.
Vallahi.
Cam bir de kapalı.
Vallahi bağırma.
Ya açıkmış yani.
Pis, pis, pis. Tamam geçtim ben.
Ben gittim. Ben de geçtim.
Ben fake yapıyordum aslında.
Ay. Ay. Bu ne ya? Çocuklar açamıyorsa biz nasıl açalım?
Çocuklar nasıl açıyoruz bunu?
Değil mi?
Allah Allah. Biz açamıyoruz vallahi.
Heh, girdim gene.
Burada çok korkunç ki.
Kafeterya.
Kafeterya.
Düşündüğüm şey mi?
Evet. O sakızlara değmeyeceğiz demek istiyor.
Hı?
Erizi.
Evet o. Biliyordum.
Senin fotoğraf gönderdiğin şey.
Evet dedim sana. Sen dedin yani next level'de gelir.
Hayır sen de dedin ama. Sen bana fotoğrafı göndermeseydin ben bilmiyordum.
Ben geçiyorum. Geçtim geçtim.
Bravo. Nereden geçeceğiz ki?
Hı. Buradan.
Tamam geliyorum.
Tamam. Allah.
Tamam tamam iyi.
Geldi mi?
Ah.
Ha.
Ne oldu Zarti?
Atla. Nereden gideceğiz buradan? Schwimmen. 100 diyor.
Tamam. Kötü.
Nereye 100 yazıyor? Sihir yapayım sana.
Oh, oh, az kalsın boğuluyordum havuzda ya. Bu nasıl bir köprü?
Benim sihirim.
Çocuklar nasıl geçsin burayı?
Bilmiyorum ki. Delik var.
Çocuklar mal gibi geçemez ya. Yazık ya.
Aa.
Nerede? Oh, oh, oh.
Ay, çok kötü su.
İğrenç.
Burası kötü de burası güzel.
Ben şuradan atlayabilir miyim?
Nereden gideceğiz ki?
Şuradan atlamak istiyorum.
Bu. Atla.
Aa, atlayamıyorum.
Atlayamıyorum ki. Buradan.
Merdiven çok bayağı eski olmuş.
Gel buradan. Ay. Yardım et.
Aa!
Son etap.
Son etap mı?
Sonunda.
Gerçekten mi? Bakayım.
Come to bus.
Come to bus. Aa, otobüse gelelim.
Otobüse girin. Nana. Çok kolaymış bu.
Evet.
Öğretmenim.
Öğretmenim. Aa, ördek.
Ay. Ördek. Hemen.
Sakın o da gelmesin.
Evet düşüneyim şey. Aha orada. Ben otobüse mi binsem, seni mi beklesem bilmiyorum.
Vallahi orada. Bin bin.
Bindim. Allah.
Nerede?
Vuruyorlar. Ha gidelim şimdi.
Ah, hayır git git git.
Git.
Hayır hayır. Hayır. Korkuyorum.
Ben neredeyim?
Biz nasıl gidiyoruz?
Biz normal gidiyoruz.
Lan ben takla atıp da gidiyor benimki.
Allah. Hadi gidelim.
Ah ay başım. Ah başım başım.
Sonunda kurtuldum.
Ah başım.
Sonunda kurtuldum bu.
Ya başım ağrıyor lan, bu ters gidiyor bu otobüs.
Denki değil.
Başım. Ah.
Ya gittim ben gidiyorum.
Ah başım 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 başım. Ay, ay başım.
Aha sihirler geri gelmiş. Sihirlerimi alayım hemen. Hoplama ve hızlı koşma.
Ah başım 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 başım.
Şimdi busa yine bineceğiz. Hoplayacağız. Nasıl güzel olacak arkadaşlar.
Bedbat, bedbat.
Bakın arkadaşlar şimdi bana.
Dur dur beni bekle.
Beklerim.
Sarı alayım. Neye başka ne alayım?
Yani gelmesi lazım. Buradan başladım. Buradan başladığımdan sonra böyle böyle gidiyordum. Hani lan kadın? Otobüsün nerede? Ya of. Allah. Ne oldu lan? Hı. Otobüs. Otobüs ne oldu ki orada? Hemen. Ne yapıyor?
Bir şey düzenliyor.
Ben otobüsü bekliyorum. Ana. Uçuşum. Ay. Şuradan geliyor mu? Allah. Heh, geliyormuş. Otobüs. Otobüs. İstiyorum. Hemen U yapayım. İnşallah orada doğru. Aha orada da. Tamam iyi. Şimdi otobüs gelmesi lazım. Onu gör. Ay ne oldu? Aha otobüs orada. Şimdi geneden mi başlayayım? Nana. Öğretmenim, canım benim, canım benim.
Öğretmenim nerede?
Öğretmen U yapacaksın kendini.
Hmm.
Hı, ya bu da gelmesin. Şuraya bir. Şimdi hopla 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 hopla. Oha ne oldu lan bana? Hopla hopla hopla. Hopla hopla. Ya da şöyle şöyle. Hopla hopla. Hoplasam bir şey olmuyor ki. Aha ters oldu. Aha. Uçuyoruz uçuyoruz. Uçuyoruz arkadaşlar. Allah.
Arkadaşlar uçup da gidiliyor. Otobüs uçup gidiyor. Otobüse bak. Eda. Nasıl bu otobüs? Böyle otobüs süren bir adam görmedim. Yardım edin, yardım edin. Sıkıştım ben, nasıl ineceğim?
O yaptım kendime.
Gelecek. Allah. İndim anda. Ha, geliyor değil mi?
Hı hı.
Nasıl öyle uçuyor? He.
Gelin de yakalayın.
Bismillah. Ha, yine otobüs var.
Teyze beni yakaladı.
Teyze.
Mama, mama, mama.
Teyze sen bana ne yapacaksın?
Mama.
Girme mı? Hadi kalk kalk kalk. Ana! Ben çıktım. Otobüsten çıktım. Ha, ben de böyle giderim ki. Takip ediyorlar arkadaşlar. Evet, zaten hızlıyım. Takip etsinler. Gelin lan buraya. Buraya getir.
Geliyorum. Hoş geldin.
Orada la.
Hani? Hani neredeler lan bunlar?
Şuvit. Şuvit. Nerede lan bunlar? Haha gitti hemen. Neredesin sen? Ne yapıyorlar ki burada? What? Onların yüzüne kanım bir şeyler girdi arkadaşlar. Bunu alacağım. Tamam, bir de bunu aldım.
Oh uçtum sonunda gelmiyorlar. Ya bak. Oh uçtum sonunda gelmiyorlar.
Neredesin sen? Ben senin.
Anne! Anne, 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 anne.
Hey.
Geliyor. Ne yapıyor? Bunlar beni öldürecek.
Geliyorum.
Ya benim öğretmen gelmedi de. Öğretmenim canım benim. Buradan başlayacağız çünkü öyleymiş. Biliyorum. Ela busa bin hopla hep. Gel busa bin hemen. Şimdi hopla. Sen de vuruyorlar mı? Ben de daha vurmadılar. Bak benimki bir şey oldu. Sen nasıl yaptın onu? Ha benimki de oldu. Benimki bir tekerle olur mu?
Öğretmenim canım benim, canım benim.
Bir tekerle gidiyor tek.
Vallahi benimki sıfır tekerle gidiyor.
Benimki de. Allah bu biz nasıl ineceğiz?
Vallahi onu ben de bilmiyorum.
Ana!
Anam ay. Aa!
Ne oluyor lan bana bu ne? Ulan bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar baksanıza nasıl parlıyor. Sarı. Eda'ya yetişeyim mi? Eda nerede ki?
Dur Yakup gel. Bir videonun sonuna geldik.
Hı, yukarı gelsene sen. Tamam aşağı geliyorum. Tamam gel şuraya inelim şuraya. Gel şuraya bin. Şu NT. İki kişi biniliyor mu? Binilmiyormuş. Tamam.
Ben binerim.
Aa! Ne yaptın? Ne yaptın? Uçacağım.
Tamam.
Videonun sonuna geldik.
Gel buraya, buraya gel. Buraya gel.
Aa! Ay he doğru. Bir videonun sonuna geldik. Eda'nın halini görmek istiyorsanız ya da adını yazmak istiyorsanız Eda Dursun 69 ve benimki Yakup Dursun 65. Yani görüyorsunuz. Bir videonun sonuna geldik. 1, 2, 3.
Bye bye.
Bye bye. Bye.